Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim buradaki BİM'e sekiz Kasım'ın ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere hepsini göstereceğiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. yetmiş bin abone olmayı çok istiyoruz. Lütfen abone olarak bizlere destek olun. Ayrıca videoyu beğen tuşuna bastıktan sonra hype tuşuna basarak ücretsiz olarak puan verirseniz çok memnun oluruz. O zaman videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar BİM'e çok güzel saklama setleri gelmiş. Ovelmiş üçlü. Ee, şu iki litre mi? iki litre.
En küçüğü iki litre, orta boyu üç buçuk litre, büyük boyu da beş litreymiş.
Tamam, şunlara bir bakalım. Burada. Şöyle bir bakalım şunlara.
Güzelmiş aslında. İki rengi var şu anda.
Evet, şöyle iki rengini buldum. Şöyle size bir göstereyim. Benim de hoşuma gitti bunlar, biliyor musun?
Hı hı, benim de hoşuma gitti. Bir gösterelim dedik yani.
Dur. Şöyle. Dur bakayım. Heh. Şöyle bak. Hı. Şöyle getir. Tamam.
En alta en büyüğü koyalım.
Tamam şöyle.
Orta boyu üstüne.
Tamam.
Küçüğü de üstüne.
Ne güzel bak.
Bunlar güzel. Bayağı da şey büyük ha.
Çok güzel.
Zaten ölçülerini okumuştuk.
Şunu da söyleriz.
Aha, onu da gösteririz. Şöyle bir göstereyim önce.
İki buçuk, üç buçuk litre bir de öyle.
Kaçtı okumuştuk, unuttum da.
Okumuştuk ha.
<laughs> beş litre. Heh.
Ha, beş litre. Tamam.
iki, üç buçuk, beş.
Bak gene doğru hatırlamışım.
Şöyle bak, bu pembe rengini de açtık, gösterelim. Ay çok güzel bunlar.
Ben bunları BİM'de ilk defa görüyorum. Çok güzeller. Neredeyse bir senedir çekiyoruz biz size arkadaşlar. Bunları çok sevdim. Bayıldım bunlara. Değil mi? Güzel renkleri. Şunu daha çok beğendim.
Mordan daha güzel bu.
Bu mordan daha güzel. O biraz koyu bir renk. Tabii renkler, zevkler tartışılmaz. Ben bunu severim. Başkaları şu moru sever. Herkesin zevki ayrı. Arkadaşlar bunlar da sekiz Kasım'da gelecek yeni ürünlerden. Fiyatı on yedi buçuk lira.
Aynen, burada ne alırsan on yedi buçuk lira.
Plastik ürünler. Evet bayağı. Şurada pembesi de vardır. Onları da gösterelim. Şöyle.
O şey değil mi? Gider kapağı mı deniyor? Ne deniyor?
Hmm.
Havalandırma kapağı mı? Öyle bir şey.
Havalandırma kapağı bunlar.
<laughs> Aynen. Şöyle huniler var. Bu, bu başka bir yerden gelmiş.
Başka şöyle ipler var. Bak.
Dur bunu koyalım yerine ya.
Onu koy başka bir yere.
Of, koyamadım da.
Heh.
Heh.
Şu var.
Sünger takma yeri.
Şöyle süngeri de içinde. Şunlar var.
Fırça.
Şu huniler. Bak şurada bir göstermediğimiz şu renk vardı. Şunu göstereyim. Yeşil.
Aa, çöp kovası da var.
Ha yeşil. Ha, hı, o da var.
Şu şu.
Çöp kovası.
Bunun kapağı da var da kim bilir.
Nerede bakalım?
<laughs> Nerede? Görünmüyor da.
Dur dur bakarız Şimdi dur.
Karışmış mı bir yere, ne olmuş? Bu şeymiş. iki litreymiş, küçük yani, böyle şey çalışma masasının altına falan koyulabilir, böyle kağıt falan koymak için.
Dur dur. Ha.
Ha, koymuş, bulmuşum.
Kapağını da şey yapmışlar.
Şurası kırılmış değil mi bir kapağı?
Kırılmış.
Bir kanadı kırılmış. Neyse tamam. Onları gösterelim.
İp çeşitlerini göstereyim. Bak bunların hepsi on yedi buçuk lira. Şöyle silecekler var. Bak bunları da bulduk. Ne alırsan on yedi buçuk. Bak şöyle şu fırça. Başka ne var? Şunlar. Hepsi on yedi buçuk. Şu rengi de gö- bulduk. Bunu da gösterelim. Şöyle. Pembesini gösterdim.
Hı hı.
Göstermiştik. Şöyle mavi. Bunlar da yeni gelecek. Ee, sekiz Kasım ürünleri değil mi?
Aynen aynen.
on yedi buçuk lira burada. Ne alırsan bu plastik ürünler. Flamingo çiçeği gelmiş. yüz doksan dokuz liradan doksan dokuz liraya inmiş. Bak şunlar.
Değişik bir çiçek ha.
Maşallah ne kadar güzel. Çok değişik. Şunlara bak. Nasıl değişik.
Evet.
Ben ilk defa böyle çiçek görüyorum. Çok farklı.
Şunlar da ondan.
Bak bunlar daha şey net görünüyor. Bilmiyorum güzel mi acaba bu çiçekler? Bu çiçeklerden yani olan var mı bu çiçeklerden bilmiyorum. Bunlardan ben hoşuma gitti.
Aynen, baksana çok değişik.
Alabiliriz aslında. Güzel.
Ama nasıl bakılır bunlar acaba?
Maşallah.
Suyu sever mi falan araştırmak lazım biraz.
Ben bilmiyorum vallahi nasıl.
Çünkü bu bu çiçeği daha önce hiç duymadım açıkçası.
Ben de görmedim. Değişik bir şey. Böyle bak şunlar var arkada.
Onlar da saksı çiçeği mi oluyor?
elli dokuz lira onlar da saksı çiçekleri.
Hı hı.
Bak yüz liradan inmiş.
Yok, yüz lira o.
yüz lira mı?
Şu kalonşeler. elli dokuz lira.
He, gel gel şuradan bak gel.
Şunlar. Ay dur.
Bunlar yüz lira.
Heh, bunlar elli dokuz lira. Hayır, bunlar elli dokuz lira.
Bun, ha bunlar elli dokuz lira.
Evet.
Hmm, tamam.
Şunlar yüz lira işte. Şu öndeki var ya.
yüz lira olanlar.
Şunlar.
Ha şu. Şu falan değil mi?
Hı hı.
Kurdale çiçeğine benziyor. Bizim vardı eskiden onlar. Açtık sizler için.
Daha doğrusu birisi açmış, biz gösteriyoruz.
Birisi açmış. Birisi açmış. Daha doğrusu.
Ahşap görünümlü banyo seti beşli iki yüz seksen dokuz lira.
Burada açık bulmuşken size de sizlerle de paylaşalım istedik.
Hı hı.
Bak şöyle.
beş parça.
Beş parça içinde zaten ürünler. Şöyle.
Ben tekrar parçanı göstereyim şuradan. Kutunun üstünden.
Bunun üstünden göster. Çünkü orada zaten monte edilecek bunlar.
Hı hı. Aynen. Bunların bir de şöyle beyazı da var.
Hmm. Rimli çay seti var arkadaşlar. on iki parça. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Şunlara bir bakalım. Bak ne güzel bardaklar. Şöyle bak.
Hı, güzelmiş bunlar.
Güzel güzel. Benim de hoşuma gitti. Ne kadar güzel. Şık duruyor. Bak şeyler var. Ee, katlanabilir naşrafalar. kırk dokuz buçuk lira bunlar da. Şöyle. Poşetin içinde. Şöyle bir bakayım ben ona ya. Poşetten anlaşılmıyor.
Bir dakika şuradan açayım.
Ben de o sırada şu şeylerle çay bardağını göstereyim. Paşa Bahçe'nin altılı. yüz yirmi dokuz liraymış bu.
Hı. Şu. Bak şöyle.
Güzelmiş.
Böyle daha net güzel anlaşılıyor. Evet güzel.
Şu yağdanlığı da söyleyeyim bari, bir tane kalmış.
Hmm, o da güzel.
Çıkmıyor. Ver.
Bak.
Heh. yedi yüz elli cc otuz dokuz buçuk liraymış bu da. Bak böyle göstereyim.
Aa, o da güzelmiş. Yağdanlık versen bana.
Şunlar var. Bunları da söyleyelim. Dondurma tatlı kasesi üçlü seksen dokuz lira.
Şöyle bir bakalım. Ay, bunlar da çok güzelmiş. Baksana modellerine bayıldım.
Aynı markanın espresso fincanı var. Altılı do-, doksan cc'ymiş. Tanesi seksen dokuz lira. İyi, altı tanesi seksen dokuz lira.
Tamam, bir de buna bakalım. Şöyle. Bak şöyle. Sapına bak. Değişik. Bu şekilde.
Güzelmiş.
Güzel güzel.
Şu cam ayaklı şekerlik altı yüz elli cc. Bu da yüz on dokuz liraymış.
Dur ona da bir bakalım. Nasılmış bir gösterelim size.
Ben kapağını tutayım.
Sen şunu tut. Bir de şuna bakalım.
Bunu da bir size gösterelim.
Şöyle. Getir bakayım. Şöyle.
Bir saniye, iyi tutabildim mi diye baktım da. Heh, şöyle.
Hmm, bak ne güzel güzel.
Güzelmiş. Bak şöyle bir tane blender seti var.
bin iki yüz yetmiş beş lira.
Bir de ütü var.
Bu ütü de bin yüz yetmiş beş lira. Buharlı ütüymüş. Ee, bu şekilde. Hmm, Hisar'ın şeyi var arkadaşlar.
Çatal, kaşık, bıçak takımı değil mi?
Çatal. Hı. Kaç parçaymış? otuz parça. bin altı yüz doksan lira. Bak şöyle. Gayet de güzel. Şuradan görünüyor. Bu şekilde. Bunun da fiyatı böyle. Bunlar da bir Kasım'ın ürünleri arkadaşlar. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Şöyle bir bakalım bakayım. Büyüğü ne kadar? Bunlar güzelmiş ama bak.
Evet.
Çerezlik. Bir saniye şöyle. Bir de şu büyüğünü göstermek istiyorum da. Bak şu.
Hmm, çok güzelmiş.
Hmm, güzel güzel.
Bakın bunlar da yine bir Kasım'da gelecek çerezliklerden farklı deseni.
Bunlara da bir bakalım.
yedi parça yüz doksan dokuz lira.
Aa, bunlar farklıymış. Dur bakayım. altı adet şöyle küçüğünden var.
Bir tane de büyüğünden var.
Şöyle göstereyim size yakından.
Hı.
Bak bunlar güzelmiş. Bunlar farklı.
Ben de beğendim.
Ne güzel ürünler. Fiyatı da sadece yüz doksan dokuz lira.
Şöyle dörtlü pasta tabağı var.
Tamam, bunlara da bir bakalım.
yüz kırk dokuz liraymış dört tanesinin fiyatı.
Ne güzelmiş bunlar. Şunların güzelliğine bak. dört adet var değil mi?
Hı hı.
İyi.
Cam.
Cam.
Bunu da göstermiş olalım.
Güzelmiş.
Nereden aldın sen bunu?
Buradan ayakkabılığı varmış.
Şöyle zambağın ayakkabılığı varmış. dört katlı. Fiyatı da yüz kırk dokuz lira. Lav var. Ay pardon. Lav renkli çay seti var. on iki parça. Fiyatı da
iki yüz yetmiş dokuz liraymış.
aa, güzelmiş ama bak renkleri. Lav ürününün bir şeyi, modeli.
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim. Lila, lila renginde.
Şu da şeymiş, altın rimli pasta servis seti altı artı bir diyor. Bir tanesi büyük, altı tanesi pasta tabağı. Colarina markasına aitmiş. iki yüz kırk dokuz lira.
Şu mu?
Hı hı.
Ha, şöyle. Bakalım mı buna da?
Bilmiyorum açılıyor mu acaba?
Açılır açılır. Ben şöyle bir bakayım da. Şöyle bak.
Hı, evet.
Kolaymış.
Kenarları gold.
Hmm. Bir de şurada büyüğü var. Büyük tabak da var.
Yani zaten bunun büyüğü. Aynı şey.
Aynı. Aynı şekilde, evet.
Bir de şurada bir tane şey var. Sürahi.
Tamam. Ona da bir bakalım.
Heh, koy onu. Paşa Bahçe'nin bin sekiz yüz. Şu açık, şu açık.
Tamam. Şuna bakalım.
yüz yirmi dokuz liraymış.
Dur bir bakalım şöyle yakından. Güzelmiş şekli şemali de. Baksana.
Evet.
Evet. Bayağı.
Şöyle sekiz Kasım'da gelecek ürünlerden Timeless Paşabahçe çay bardağı var, altılı.
Bunun fiyatı da yüz seksen beş T L.
Bak bunu da erkenden bulduk, sizlere gösterelim.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bunlar yeni gelecek ürünlerden. Size böyle erkenden bulduk. Çok da güzel bardaklar, pırıl pırıl, bayıldım bunlara. Paşabahçe'nin bir ürünü.
sekiz Kasım'ın ürünü dediğimiz gibi biz erkenden bulmuşken şöyle hemen sizler için çekelim dedik.
Pırıl pırıl, çok güzel.
Size de gösterelim dedik. Fiyatıyla birlikte ürün bu şekilde.
Aynen. Evet. Arkadaşlar şunlar da sekiz Kasım'da gelecek yeni ürünlerden desenli kahve bardakları. Bunlar da sizler için erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş arkadaşlar. Fiyatlarını söyleyeyim size, on iki buçuk lira. Şöyle bak ne kadar güzeller. Ee, farklı desenleri var, onları da size gösterelim. Şöyle bak. Ne kadar güzel. Bir de şu var. Bak.
Güzelmiş ha.
Güzel. Bayağı güzel. Başka da var mı?
Yok galiba bu kadar aynen.
Bu kadar. Size gösterdiğim şekilde.
Bunları erkenden bulduk, sizlere gösterelim.
Aynen. Şu, şu var. Şu elimde kaldı. Şunda gözüm kaldı.
Hı.
Şu güzelmiş.
Aynen bunları göstereyim.
Evet. <laughs>
Katlı baharatlık seti var. beş katlıymış. Bu da yetmiş beş liraymış. Buna da bakalım.
Şöyle bir açıp bakalım arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Ama ben bunu
Şeyde görmüştük bunu biz. Koçtaş'ta falan vardı değil mi?
Koçtaş'ta göstermiştik. Evet. Şöyle bir göstereyim size de. Daha aa, çok güzeller ya. Bunun vallahi hoşuma gitti. Şöyle dur size gösterelim. Şöyle üst üste koyalım.
Bak şöyle.
beş katlıymış.
Ben iyi koyamadım herhalde bunu.
Yok yok böyle. Hı hı.
Böyle mi?
Yani düşmesin yeter, böyle koy gösterelim şimdi idareten.
Hmm, şöyle idareten gösterelim de.
Heh.
Şöyle güzel bir baharat. Şöyle mi ya? Heh, düşecek şimdi.
Şöyle bir tane e, melamin salata tabakları gelmiş. Bunları size göstermiştik zaten biz erken çekimde. Bunlar da on sekiz santim kırk beş liraymış. Bunu bir göstereyim size.
Hmm, onun bir değişiğini göstermiştik. Evet.
Evet, bu sefer farklı deseni gelmiş değil mi?
Hı hı. Tamam. Güzelmiş ama. Çok tatlılar.
Heh, şu kava şey baharatlık seti.
Şunu bir göstereyim kutudan çıkarmışken.
yetmiş beş liraydı fiyatı da. Şöyle baştan sona çekeyim.
Ay çok güzel. Pırıl pırıl. Bayıldım buna.
Şöyle kelepçeli kek kalıbı gelmiş. Bu da yirmi altı santim yüz altmış dokuz liraymış. Markası da şu şekilde. Bunu da göstereyim size. Şöyle e, kurutma makinesi için kurutma topları gelmiş. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Yün kurutma topları yüz on dokuz lira. Şöyle şu şekilde göstereyim. Koyun yünündenmiş. Bunu zaten yeni görmüştüm ben katalogda, evet. Şöyle göstereyim. Ee, şu şeyleri gösterelim.
Hangileri?
Kahvaltılık saklama kaplarını kırk beş liraymış.
Tamam.
Bunlar da Okyanus Home'unmuş.
Aman ne güzelmiş bunlar. Çok güzel. Bunlar çok güzel oluyor. Aldık kullanıyoruz ya bunların şeylerini kavanozlarından almıştık.
Hı hı.
Çok güzel oluyor bunlar. Tamam.
Şu, e, şu bardakları söyleyelim. Bunlar bir tane çünkü gider mi der. Ay dur.
Hadi.
Şöyle renkli gravürlü meşrubat bardağı dörtlü iki yüz altmış cc iki yüz kırk dokuz liraymış.
Hmm. Şöyle bir gösterelim bakalım.
Bak şunu da şöyle düzgün koyayım da düşmesin ya.
Tamam.
Ee, ben onları sen açarken şöyle e, şu saklama kutularını göstereyim. Çünkü zaman kaybetmeyelim yani boşuna. Şöyle bir buçuk litre. Bunlar da yirmi yedi buçuk liraymış. Böyle hediye kutusuna benziyor değil mi? Çok güzel. Bir buçuk litre.
Bak. Şöyle bardakları gösterelim.
Bir şey değil mi? Bunlar çok ağır.
Dört.
Bayağı iyi yani.
Hı hı. Kaç tane var bunda?
Dört tane gravürlü yeşil iki yüz altmış mililitre.
Dörtlü. Ay çok güzel. Bunlardan alınabilir ha. Çok bayıldım bunlara.
Ee, şu saklama kutusundan devam edelim. Bunu zaten göstermiştim size. Bir de bunun farklı bir rengi daha var. Onu da şöyle yapalım.
Aa, bu kutular da çok güzel.
Tut anne. Şöyle gösterelim.
Harika vallahi. Çok güzeller. Bir de şuna bakalım. Kupayı görelim.
Şey, bu da renkli pipetli kapaklı bardakmış. dört yüz cc yüz otuz dokuz liraymış. Şöyle size gösterelim. Bak bunlar da böyle cam bardak arkadaşlar. Bayağı da şey yani ağır yine. Deminki bardakların renginden zaten markası da aynı. Glass in Love'ın markasına ait. Şöyle göstereyim.
dört yüz C C'ymiş. Söyledim mi onu?
yüz otuz dokuz lira.
Heh.
Söyledim galiba da emin değilim.
Gene bir daha bir söyleyeyim. Çok güzel ürünler gelmiş arkadaşlar bu hafta.
Aynen, ben de çok beğendim. Sonra şöyle devam edelim. Şöyle bir tane borosilikat gravürlü cezve var. üç yüz elli cc. Buna da bak bakalım.
Buna da bir bakalım.
Ee, bu da yüz otuz dokuz liraymış.
Sen onu açarken ben de şeyleri söyleyeyim mi bir yandan da?
Şöyle şöyle vakit kaybetmeyelim.
Şöyle çatal, kaşıklı saklama kabı çeşitleri ikili altmış dokuz liraymış. Bak bunları zaten erken çekimde sizlere göstermiştik. Şöyle iki katlı. Bir de bunun farklı rengi de vardı. Pembe, mor gibi olan. Onu da şöyle göstereyim. O yok burada ama biz erken çekimde göstermiştik. Bunların fiyatı aynı zaten. Heh.
Ha bak şöyle sizler için açtım. Çok güzel bir bu cezve, burosilikat.
Cezve.
Ee, üç, ha, üç yüz elli C C'ymiş.
Gravürlü.
Fiyatı da yüz otuz dokuz lira.
Aynen. Çok güzelmiş.
Şu da mı aynı, o farklı mı?
Aynı aynı bunun aynısı.
Bak arkadaşlar çerezlikler gelmiş. Belante'nin markası yedi parça. Ee, yüz doksan dokuz lira bunun fiyatı. Bak size gösterelim. Çok güzel. Şöyle bir açıp gösterelim. Şunların yeni model güzelliğine bakar mısınız?
Aa, bu yeni model.
Bunlar yeni gelmiş.
Yapraklı böyle şey, sonbahar yaprakları var.
Yapraklı. Şöyle o büyüğünü de göstereyim de bir saniye.
Altı parça böyle küçük. E, yedinci de işte büyük.
Bir de büyüğü var.
Bir tane de büyük var.
Şöyle nasıl alacağım onu?
Ee, koyacak yer yok mu? Şuraya koysana şuraya.
Heh, tamam. Koyacak yer arıyorum da.
Tam tam. Koy, ben tuttum.
Tamam. Bir de şunu göstermek istiyorum da. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Tam sonbahar konsepti.
Evet, çok güzel. Bunun bir deseni daha vardı, o gelmemiş galiba, aynen.
Şahane vallahi, çok güzel.
Bir de şöyle yapalım. Koy içine.
Tamam. Şunun güzelliğine baksana.
Bu da altılı derin kase Love'ın.
Bu da e, yüz dokuz liraymış. Şuna da bir bakalım. Bir saniye. Zaten bunu size erken çekimde göstermiştik. Bak gelmiş gene.
Aynen.
Gayet de güzeller. Altılı şahane. Love'ın ürünü.
Bir de şu kupaları söylemedik bak. Mottolu cam kupalar.
Tamam. Cam kupalar var arkadaşlar. iki yüz elli C C otuz dokuz buçuk lira. Bak bunlar da şöyle şahane. Bak, ne kadar güzel. Şöyle bak. Renklerine bayıldım. Üstünde şeyler de var.
Mor rengi de var bak.
Hayvan figürleri de var. Ha, mor da var.
Bu da güzelmiş.
Ha, şu mora bayıldım, mora. Bak. Şöyle değişik bir renk. Değil mi?
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Şöyle.
Şöyle saklama kutuları var.
Bunlar da yedi buçuk litreymiş. elli beş T L fiyatları.
Hı hı.
Hı hı. Şöyle bak. Şöyle gösterelim. Çiçek koymuşlar da. Heh, tut şöyle.
Böyle hediye kutusu gibi değil mi?
Bir saniye. Ha?
Hediye kutusu gibi, bayağı güzel.
Evet evet çok güzel. Şöyle.
Elime de sığmıyor, şöyle göstereyim.
Bir dakika onu bir düzelteyim ya. Kapağı güzel olmadı. Heh.
Hı.
Şimdi iyi. Bak şimdi şunun güzelliğine bak.
Dur, alamıyorum.
Şöyle, şöyle tutayım, sen alma, büyük ya.
Tamam, böyle bunu böyle bir de şunu gösterelim.
Bir de şunu gösterelim. Bak şu siyah beyazı.
Bayağı da büyük kutu ha.
Büyük ya, insan şey yapamıyor. <laughs>
Kristal çay kutusu, bu da doksan dokuz liraymış.
Tamam, şuna da bir bakalım nasılmış, merak ettim.
Yani bölmeli galiba, değil mi?
Aa, şöyle bak. Hem bölmeli, bir dakika, kapaklı mı bu? Bu nasıl ya?
Evet, kapaklı.
Ha şöyle.
Hı.
Bak. Şöyle altı bölmeli ve kapaklı.
Güzelmiş ya.
Çok güzel. Çay kutusu diyor. Böyle mesela hmm, bütün çok kullanışlı yani.
Organizer gibi kullanabilirsiniz yani.
Şöyle aradığınızı çabucak bulursunuz bunun içinde.
Hı hı.
Banyo şeyi var.
Set.
Seti iki yüz seksen dokuz lira. Şöyle siyah rengi.
Kaç şey bu? Beşli.
beş adet var. beş tane diş fırçalık var, macunluk var. Kuru sabunluk, sıvı sabunluk, tuvalet fırçası ve çöp kovası.
Hı hı. Beş parça.
beş parça.
Bunun böyle siyahı gelmiş ama sanırım böyle beyaz rengi de vardı ya da krem gibi olan.
Vardı evet. Ama buraya siyahı gelmiş.
Katalogda vardı galiba.
Onu da bulursak gösteririz size.
Şöyle tencere var, karnıyarık tenceresi otuz iki santim, dört yüz otuz dokuz liraymış.
Hmm, bayağı güzel. Baksana büyük bir tencere. otuz iki santim yani küçük değil, bayağı güzel bir tencere.
Hı hı. Bir de şurada şey var, balık tepsisi. Şurada şurada. üç yüz otuz dokuz lira kullu balık tepsisi.
Şu mu? Şu değil mi?
Evet evet o. Çıkıyor mu?
Çıkar. Bakalım. Çıkacak. Şöyle yapalım.
Gel bakalım ona da.
Şu da ilk önce ölçülerini söyleyelim. otuz beş çarpı yirmi beş ölçüleri var.
Aynen, fırına giriyormuş zaten. Öyle yazıyor üstünde de.
Tamam. Şöyle bir bak.
Suitable diyor. Heh.
Bakalım nasılmış.
Ay bunun rengi çok güzel. Bu daha önce de gelmişti BİM'e.
Aa, aa, bunun şeyini göstermiştik değil mi? Başka diğer rengini.
Hı hı.
Bu, aa, bu renkti ya.
Bu renkte.
Bu renkti, bu renk. Ben krem zannettim de bunu. Bu çok güzel ya.
Şöyle yeşil gibi.
Fiyatı neydi?
üç yüz otuz.
üç yüz otuz dokuz. Derin kase var arkadaşlar. iki bin on C C doksan dokuz liraymış bunun fiyatı. Bir bakalım mı buna?
Bakalım.
Şöyle nasılmış? Bak şöyle. Şöyle.
Love markasına ait. Güzel.
Çok güzel. Bunun şeylerini de gösterdik zaten. Kaseleri de var.
Hı hı.
Vardı az önce, onları da gösterdik.
Bir de şey, çay bardakları var altılı.
Tamam. Bunlar da e, yüz yetmiş C C altılı doksan dokuz lira. Bu da Lav'ın bir ürünü. Şöyle modeller böyle. Şöyle tutayım bari. Şöyle daha net görünüyor. Şöyle modelleri falan güzel.
Hı hı. O da şeymiş, altılı kahve yanı su bardağı değil mi?
Şöyle cam kahve yanı bardağı yetmiş dokuz lira.
yetmiş dokuz lira. Şurada göster.
Tamam. Şimdi buna bakalım şöyle. Şöyle göstereyim de. Bak modelleri böyle.
Hı.
Ama güzel yani.
Güzel güzel.
Güzel bardak. Öyle şey değil, kaliteli. Kaç C C'ydi ona bakacaktım da.
Yazmıyor. Ay dur. Arkadaki gidiyor.
Yazıyor.
<laughs>
Buraya bakınca o da gitti.
Küçük yani.
Şöyle çekeyim.
Şu motivasyon matarası var. iki litreymiş. iki yüz yirmi dokuz lira bu da.
Hmm. Bu da güzelmiş. İçin her şeyi var.
Yok. Pipeti var.
Pipeti var. Şöyle bak, e, Benan, şöyle Benante'nin altılı e, porselen kaşık seti var. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira.
otuz dokuz liraymış.
Bir saniye.
Onu aç açmayalım, boş ver. Tamam. Zaten göstermiştik daha önceki videomuzda da.
Ha, dur dur. Şey yok, açık açık.
Şöyle bir de toprak dolma kapağı var. Bu da yirmi bir santim otuz dokuz buçuk liraymış. Bunu size sormuştuk. Bayağı işe yarıyormuş yani dolmaların üstünde. Öyle yorum yazmıştınız. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz yorumlarınız için de.
Ee, bir de şöyle şeyler var. İkili. Dur bakayım, tava setleri. Bu da üç yüz doksan dokuz liraymış. Bir tanesi yirmi dört santim, bir tanesi yirmi sekiz santimmiş.
Şu kaşığı da göstereyim size.
Hmm, böyle değil mi?
Hı hı. Tamam. Sen ha, onları gösterdim zaten.
Şöyle tava koruma aparatı var. Üçlü. on dokuz buçuk lira bu da. <clears throat> Dur bakayım şöyle nasıl göstereceğim. Şu şekilde. Bir de şey var. Karnıyarık tenceresi yirmi altı santim.
Tamam. Arkadaşlar. Bugün
Düdüklü tencere var. Hisar Optima'nın altı litre.
fiyatı.
Fiyatı yedi yüz elli liraymış.
Tamam, bunu da bir gösterelim. Şurada neymiş bu? Poşette. Şöyle. Poşetini de açmak istemiyorum. Şöyle.
Açılmıyor mu?
Açılır açılır açalım.
Yoksa içine sıkıştırmışlar mı?
Yok yok, açılır açılır.
Ay, sen daha rahat bir yere geç.
Dur.
Çünkü burada olmuyor.
Açılmadan da belli olmuyor. Bir dakika.
Evet.
Sıkıştırmışlar ya poşeti de. Nasıl açacağım ki onu ben?
Açılmıyor mu? Tamam o zaman.
Dur dur açılır.
Geçen gösterdiğimizde de açamamıştık çünkü.
Çünkü sıkıştırmışlar.
Tamam neyse böyle gösterelim, boş ver.
Bir dakika dur dur.
Şey sıkışmış kapağına. Değil mi?
Sıkışsın. Açarım ben onu. Bir dakika.
Olmuyor sanki anne ya.
Hı.
Böyle bırakalım tamam. Kapat sen kapağını, yine bırak.
Hı. Şöyle zaten.
Kapağında da sorun yok yani, göstermiş olduk.
Hah, göstermiş oldum şöyle.
Tamam, bunu koyalım şimdi. Bir de çaydanlık var.
Tamam, bir de ona bakalım.
O da yedi yüz doksan dokuz liraymış şöyle. Hisar Optima'nın. Onu açarız büyük ihtimalle. Onun böyle.
Onu açarız da bunu şimdi sıkıştırmışlar. Yırtılır poşeti.
Hı hı.
Şöyle koyalım da. Zaten boyutunu gösterdim.
Aynen, çıkardık kutudan da boyutunu da anlamış oldunuz.
Hı hı, bir de şuna bakalım çaydanlığa.
Şey, istersen daha müsait bir yere gidelim. Şöyle gösterelim.
Gel şöyle.
Bir saniye.
Aslında güzelmiş biliyor musun?
Bu güzel. Aynı şey de. Düdüklü tencerenin şeyi de böyle.
Hmm.
Ee, dokusu yani. Çelik. Bak şöyle bir açayım göstereyim.
Şöyle size gösterelim boyutunu da bu şekilde. Şöyle düdüklü tencereyi de açtık bir şöyle poşetinden çıkarıp. Bu da yedi yüz elli lira altı litre. Bunu da şimdi şöyle gösterelim.
Daha net görmeniz için tekrar koyacağım ben
Hı hı. Aynı şekilde koyacağız zaten.
poşetine. Hı.
Böyle.
Çok güzel. Fiyatları ha, desenli metal dikdörtgen tepsiler.
kırk dokuz buçuk. Şeyinden çıkarabiliyor muyuz?
Çıkartalım. Şöyle çıkartıp bakalım. Oh, nasıl? Nerede bunlar?
Şuradan değil mi ya? Ha, yok. Tamam.
Şuradan şuradan. Hı, şöyle çıkartalım. Tekrar koyarız içine. Ne güzelmiş.
Neyse o çıkmıyorsa boş ver anne. Şöyle göstereyim ben bunu.
Bu çıkmıyor böyle.
Tamam, onu da şöyle göstereyim.
Onu da şöyle göster.
Bunu da şöyle göstereyim.
Güzelmiş ama.
Şöyle iki katlı bir şampuanlık rafı gelmiş. Bu da doksan dokuz liraymış. Şöyle göstereyim. Markası da Perilla.
Bu da güzelmiş.
Ölçüleri yazıyor mu diye baktım da yok. Böyle.
Hmm, şu.
Bal kavanoz gelmiş.
Bu da altmış dokuz lira şöyle. Şu bakın şuradan açılıyor mu? Heh, açılıyor. Şöyle açayım da daha detaylı görün. Şöyle ben görünmeyeyim. Heh, şöyle.
Hmm, güzelmiş. İçinde kaşığı da var değil mi? Şey.
Kaşığı da var.
Dur.
Bakayım nerede kaşığı?
Heh, şöyle işte.
Heh. Şöyle kaşık değil de bu kendinden böyle.
Hı hı, bal şeyi işte.
Bal kavanozu. Güzelmiş. Bundan biz de almıştık. Ne kadar tatlı değil mi?
altmış dokuz lira. Fiyatı da bence uygun. Mika.
Kullanışı da güzel.
Şöyle Rakle'nin bambu kapaklı desenli kavanozları gelmiş. bin elli C C.
Bunlar altmış beş T L bunlar.
Bak onun şu rengi de var. Modeli desenli. Güzelmiş bunların desenleri aslında var ya. Bunu bir gösterelim. Şöyle koy, koy anne, resmini çekeceğim sonra geri koyarız. Şunlar var. Bunlar da altı yüz C C. elli dokuz lira. Bir saniye.
Bunlar da güzelmiş.
Şöyle göstereyim.
Bak şöyle.
Bunları beğendim ben.
Çok tatlılar.
Cam.
Şuraları kapakları da bambu.
Bambu. Hı hı.
Güzelmiş.
Şöyle Paşabahçe'nin ikonik su şişeleri gelmiş. Bunlar beş yüz kırk C C doksan dokuz liraymış. Şöyle göstereyim size.